745 yılında 2. Göktürk Kağanlığı sona erdi. Uygurlar, Basmınlar ve Karluklar bir araya gelerek Göktürk Kağanlığı'na son verdiler. Zaten onun öncesinde de iç savaşlar nedeniyle kağanlık zayıflamıştı. Peki hanedan ailesi ve üyeleri ne oldu sorusuna cevap verelim. Onlar 10.000 kişi halinde Çin'e doğru gittiler. Son kalanlar Çin'in kuzeyindeki Suiyuan eyaletinde yaşamaya başladılar. Bazı olaylara karışsalar da herhangi bir varlık gösterip asla eski güçlerine kavuşamadılar. 941 yılına kadar Çin kaynaklarında Aşina ailesi hakkında bilgi vardır. Onlar hakkındaki son cümle şudur: Artık çok azaldıkları için haklarında kayıt tutulmaya gerek kalmadı. Yani Çinleşerek bu şey içerisinde, bu bölgede artık varlıklarını kaybettiler. Ama biz Cengiz Han zamanında, başka dönemlerde de Aşina sülalesinden beylerin yaşadığını, varlıklarını koruduğunu görüyoruz. Zaten Türk halkının büyük bir kısmı batıya doğru göç etmiş. Bugünkü Kırgızistan, Güney Kazakistan, Tarbagatay bozkırlarında yoğunlaşmıştı. Dolayısıyla hanedanın bir kısmı, yani Aşina sülalesinin bir kısmı Çin'in kuzeyine giderek orada bir süre 200 sene daha yaşadı ve asimile olarak tarih sahnesinden çekildi.